Günaydın. Montumuzu giyiyoruz. Nöbet bittiğine göre hazırlanmak lazım. Hazırlanmadan dışarı çıkarsak ıslanırız. Yağmur var dışarıda. Evet, montumuzu giydikten sonra çantamızı da omzumuza asıyoruz. Ve yavaş yavaş odamızdan çıkıyoruz. Mont beni çok kilolu gösteriyor. Olsun. Yine de montsuz olmaz. Giyindiğimiz odamızdan çıktık, ilerliyoruz. İş yerimizden. İş yerimiz evimizdir sevgili kardeşlerim. Ve asansörümüze bindik. Sıfıra bastık. İniyoruz. yirmi dört saat nöbetin sonu. Tabii kendimizi çekmesek olmaz. Evet, acilden çıkış yaptık. İlerliyoruz arabamıza doğru. Oo, tertemiz hava, mis. Harikulade. Nefis bir hava var. Evet, bu eski püskü araba benim galiba. Evet. Arabamıza bindik. Hepinize musmutlu bir cuma günü diliyorum. Hoşçakalın.